Arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması ile ilgili yüzey alanı ile ilgili bir yeni nesil sorumuz var. Onun çözümünü birlikte yapmaya çalışalım. Bakın bu dikdörtgenler prizmamızı buradaki boyanın içine batırdıktan sonra yüksekliğinin, yani on iki santimetre yüksekliğin üçte ikisine kadar boyalı kalıyormuş. O yüzden on ikinin iki bölü üçünü bulalım. on iki ile iki bölü üçü çarpıyoruz. Nedir? yirmi dört bölü üç. O da sekiz santimetre yapacaktır. Yani şu yüksekliğimiz sekiz santimetresi boyanmış oldu. E şurası dört, şurası da zaten üç olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar dört çarpı sekiz olan alanı şöyle burada bir e, dikdörtgenimiz var. dört çarpı sekiz eşittir otuz iki. Bunun bir de arka tarafı var yalnız. Bunu da iki ile çarpıyoruz. Sonuçta altmış dört birim buradan kırmızı boyalı bir alan geliyor. Bir de şimdi farklı renkte göstereyim. Mavi ile taradığım bir tarafı üç, yüksekliği ise sekiz olan, yani alanı üç çarpı sekiz olan, yani yirmi dört olan bir tane daha yüzey alanımız var. Bunun bir de karşı tarafı olduğu için bunu da iki ile çarpıyoruz. kırk sekiz de buradan geliyor. Bir de şu an göremediğimiz, onu da yine başka bir renkle göstereyim. Şu aşağıda alt tarafta kırmızıya boyalı bir tarafı üç, bir tarafı dört olan, yani üç çarpı dört eşittir on iki olan alanımız var. Bunun iki tane değil, bu bir tane, çünkü üst tarafta bunun karşılığı olan üst taraf gördüğünüz gibi boyalı olmadığı için bunu iki ile çarpmıyorum. Bunun direkt kendisini alıyorum. Yani boyalı alanlarımın toplamı bir dört çarpı sekizlik alanlardan oluşan iki tane altmış dört, bir tane üç çarpı sekiz yirmi dört olanlardan iki tanesi kırk sekiz ve bir de on ikimiz var. Bunları toplarsak altmış dört, kırk sekiz ve on ikiyi topladığımızda burası on dört, elde var bir, bir, yedi, on bir, on iki, yüz yirmi dört olarak cevabımızı buluyoruz. B seçeneği. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.